Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Oyun Cehennemi kanalında YouTube açacağınız bir videonun özelliklerinden boyutunu nasıl küçülteceğiz onu göstereceğiz arkadaşlar. Onu göstereceğim ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan Bandicam hangi klasöre gidiyorsa videolarınız, oradan video kısmı, klasör kısmına tıklayıp oradan videonuzu alıp masa üstüne atacaksınız arkadaşlar. Tabi bunu yapmak için Handbrake adlı uygulama bilgisayarınızda kurulu olması lazım. Aşağıda da linkini vereceğim arkadaşlar. Bir dakika, not almam lazım. Evet arkadaşlar, notumu aldım. Linki koyacağım için. Oradan da arkadaşlar kurup indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Evet arkadaşlar, videomuzu attık. Sonra Handbrake'ye geldik. Handbrake'e geldi arkadaşlar karşımıza. Sizi karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Buradan Open Source diye bir yere var. Oraya tıklıyoruz. Buradan File diye bir yer var. File'da tıklıyoruz. Böyle bir şey gelecek. Masaüstü diyoruz. Buradan inip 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 Bandicam dosyasını seçiyoruz. Bu arada videom 198 megabaytmış. Sonra aç diyoruz. Bu da olacak %100. Sonra dosyanızın yeni adını söylüyorsunuz. Mesela Handbrake diye yazayım. Kaydet diyoruz. Buradan da Start Encode diyoruz. Evet arkadaşlar, yeni videonuz da burada tabi. Tabi şurada gözüküyor arkadaşlar 2.73 2.36 diye. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.